Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere biraz daha psikolojik etkileri olabilecek, içsel süreçlerimizi harekete geçirebilecek bir transitten bahsetmek istiyorum. Bilge Centaur Kiron retro olmaya hazırlanıyor. Yarın e, retro hareketine başlayacak ve yirmi bir Aralık tarihine kadar gerileyecek. E, Kiron'un retroları Satürn retrolarından bile uzun sürüyor. Özgüvenli Koç burcunda yer alan bu e, geri hareket hepimiz için e, geçmişten gelen pişmanlıkları, benlik duygumuzda açılan yaraları, bireyselliğimizi ve özgürlüğümüzü kısıtlayan durumları gözden geçirmeye yardımcı olacak. Keşkelerimizi ve pişmanlıklarımızı düşünebiliriz. Ya da geçmişte açılan e, duygusal yaraların veya bu deneyimlerin, acı deneyimlerin e, dindirilmesi, ruhumuzu rahatlatmak için bir içe dönüş yaşayabiliriz. E, bu konuda e, belki bilinçaltı terapileri veya e, herhangi bir enerji ya da şifa çalışmasına yönelinebilir. Diğer yandan bence Kiron her zaman birbirimizin zorluklarına anlayış gösterip eksikliklerini görmemezlikten gelip ne olursan ol gelme deme zamanıdır. Çünkü hangimiz eksiksiziz, tamız veya bütünüz? Dolayısıyla e, Koç bir yandan da istedikleri ve istemedikleri arasındaki çizgiyi net çekebilen ve hayır diyebilen bir burç olduğu için bunu başarmak konusunda gücümüzü ele geçirmek için çaba gösterebiliriz. Bu dönem içerisinde e, burçlar, e, on iki burç zodyaktaki e, Kiron'un geçişinde hepimiz duygusal olarak e, hayatımızdaki insanların iş ve kariyer durumlarının, aile ve çocukların hepimiz için özgürlüklerimizi kısıtlayan taraflarını göreceğimiz önemli bir içe dönüş süreci içerisindeyiz. Hepinize sevgilerimle.